Evet, ve bağlacı ile ilgili sorularımızı çözelim. Birazcık pekiştirme yapalım. on ikinci örnekte üç tane şık verilmiş. Hadi bu şıkları teker teker inceleyelim. Şimdi A şıkkında bir ve parantez içerisinde sıfır ve bir bileşik önermesi verilmiş. Biz bu önermelerin çözümlerini yaparken tıpkı sayılardaki gibi düşünelim. Sayılarda işlem önceliğimiz hatırlarsanız parantez içiydi. Burada da önce parantez içlerini yapıp ardından diğer ifadelere devam ediyoruz. Parantez içerisine baktığımız zaman sıfır ve bir şeklinde iki önerme var. Yani iki önerme derken ve bağlacıyla oluşturulmuş bir bileşik önerme var. Ee, biz dedik ki ve bağlacıyla oluşturulan bileşik önermelerde işin içerisinde bir tane bile sıfır girmesi sonucun sıfır olması için yeterlidir. Dolayısıyla bir ve sıfır sıfıra denktir. O halde bu bileşik önerme neye denk olacak? bir ve sıfır. bir ve sıfır az önce ifade ettiğimiz gibi neye? Sıfıra denk olacaktır. B şıkkına baktığımız zaman parantez içerisinde birin değili ve sıfır ve bir şeklinde oluşturulmuş bir bileşik önerme var. Öncelikli olarak değil olan ifadeleri dönüştürmemiz gerekiyor. birin değili, birin olumsuzu ne olacaktır? sıfır. sıfır ve sıfır ve bir. E, peki önce parantez içerisinde çözümlersek sıfır ve sıfır neye denktir? Tabii ki sıfıra denktir. O halde bu ifade sıfır ve bire dönüştü. Ve bağlacında işin içerisine bir tane sıfır girmesi sonucun sıfır olması için yeterlidir. Dolayısıyla B şıkkındaki bileşik önermenin doğruluk değeri de sıfıra denk oldu. C şıkkına bakalım. İki tane parantez için var. Önce birinci parantez içerisinde bakalım. bir ve bir istediğim her iki durumda gerçekleşmiş. Bakın o halde doğruluk değeri ne olacaktır? bir. İkinci parantezin içerisinde önce sıfırın değilini alalım. Sıfırın değili birdir. bir ve bire dönüştü. bir ve bir de yine birdir. O halde parantez içleri bir olduğu için ve aralarındaki bağlaç ve olduğu için tekrar düzenlediğimizde bir ve bir olacaktır. bir ve bir bileşik önermesinin doğruluk değeri de bire denktir şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi ve bağlacı ile kurulan bileşik önermelerin bazı özellikleri var. Bunları öğrenelim ki bize ve bağlacı ile oluşturulmuş karma sorular sordukları zaman bu özelliklerden faydalanarak işlemin çözümüne ulaşabileceğiz. Bizim için önemli özellikler. Birinci özelliğimiz tek kuvvet özelliği. Adı üzerinde eğer e, bileşik önerme tek bir önermeyle oluşturulmuşsa P ve P gibi doğruluk değerim P'ye denktir. Neden? Neden bu sonucu elde ettik? Bunu da doğruluk değer tablosunda inceleyelim. Bakın, bir önermenin iki farklı durumu vardır dedik. Bu önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Bunları doğruluk değer tablosuna yazacak olursak P'nin doğruluk değeri ya doğrudur ya yanlıştır. Aynı önerme yine P önermesi ya doğrudur ya yanlıştır. Peki bu iki önermeyi birleştirerek elde ettiğim P ve P bileşik önermesinin doğruluk değeri ne olacak? Bakın P bir Yani P doğruysa e diğer tarafta da P doğru. Çünkü aynı önermeden bahsediyoruz. Dolayısıyla bağlandığı zaman V bağlacıyla bir ve bir olacaktır. bir ve birin doğruluk değeri kime denktir? bire denktir. Peki sıfır ve sıfır olduğu zaman doğruluk değeri kime denktir? sıfıra denktir. Bakın ben P önermesinin doğruluk değerini ne seçtiysem sonuçta da aynı doğruluk değerini elde ettim. bir ise sonuçta bir. sıfır ise sonuçta sıfır. İşte bu yüzden diyoruz ki P ve P e, bileşik önermesinin doğruluk değeri P'ye bağlıdır. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış şeklinde. Biz bu özelliği tek kuvvet özelliği diyoruz. İkinci özelliğimiz değişme özelliği. Değişme özelliğinde de şundan bahsediyor. Adı üzerinde değişiyor. Yerleri değişebilir diyor. Yani P ve Q önermesi ile Q ve P önermesi arasında fark yoktur. Her ikisinin doğruluk değeri de aynı çıkacaktır. Dolayısıyla bu iki önerme birbirine denktir. Şimdi iki farklı önerme alıyoruz. P önermesi ile Q önermesi. Bunların doğruluk değer durumlarını inceliyoruz. Her ikisi de doğru olabilir. P doğru iken Q yanlış olabilir. P yanlışken Q doğru olabilir. Her ikisi de yanlış olabilir. Peki bu durumda P ve Q ya da Q ve P bileşik önermelerinin sonucu ne olacak? Bakın onları inceleyelim. Önce P ve Q'nun doğruluk değerini inceliyorum. Her ikisi de bir iken bir, bir ve bir ne olacaktır? bir. Peki bir ve sıfır iken bir ve sıfır sıfıra denktir. Çünkü V bağlacında bir tane sıfır olması sonucun sıfır olması için yeterli dedik. sıfır ve bir sıfırdır. sıfır ve sıfır da sıfıra denktir. Şimdi Q ve P'yi yerlerini değiştirerek tersten okuyarak e, deneyeceğiz. Bu defa buradan başlıyorum. Q, P. bir ve bir. E yine birdir. sıfır ve bir sıfırdır. bir ve sıfır sıfırdır. sıfır ve sıfır sıfırdır. Evet, her ikisinin doğruluk değerlerini incelediğimiz zaman bakın birbirleriyle aynı çıktılar. Doğruluk değerleri aynı olan önermelere biz denk önermeler diyorduk. İşte bu sebeple P ve Q ile Q ve P bileşik önermeleri birbirine denktir diyoruz. Bu özelliği de e, V bağlacıyla oluşturulan bileşik önermelerde değişme özelliği vardır diye anlatıyoruz.